Bu mekanda yer alan birçok sağlık tavsiyesi anlatan video seyrediyorsunuz. Bunların anlattıkları yanlış şeyler değil ama hemen hemen hepsinde bir takım şeyleri alttan alta, gizliden gizliye, bazen açıkça pazarlama kaygısı yatıyor. Benim videolarım ise fare kapanındaki peynir gibi, yani bedava. Ben doğru olduğunu düşündüğüm, doğru olduğuna inandığım, kendimin de uyguladığım, hiçbir zararı olmayan ve üstelik de hiçbir masrafı olmayan bedava tavsiyelerde bulunuyorum. Yani benim videolarımda bir tür fare kapanındaki peynir gibi bedava. Bugün size bedava <laughs> antioksidan almanın yollarını anlatacağım. Bunu uygulamak çok basit. yediden yetmiş yediye herkes kolaylıkla yapabilir. Yapacağınız şey şu. Temiz bir yerde, yani toprakta herhangi bir böyle cam, çivi bilmem ne olmayan, kenemene olmayan bir yerde, çimende, çayırda, toprakta, kumda her gün bir saat yürümek, dolaşmak, gezmek. Çünkü siz bu şekilde yere temas ettiğiniz zaman yer küreden elektronlar alıyorsunuz. Bu elektronlar işte sizin binlerce lira vererek aldığınız antioksidan tabletlerinden çok daha etkili. Bu elektronlar vücutta oksijen radikalleri ismi verilen ve kalp krizinden felçlere, kanserlerden Alzheimer'e, astımdan depresyona kadar birçok hastalığın altında yatan temel mekanizma enflamasyonu sebebi. İşte bu elektronlar bu oksijen radikallerini ortadan kaldırarak, nötralize ederek vücuttaki bu inflamasyonu azaltıyorlar. Ve siz de her gün hem yürüyerek bir hareket yapmış oluyorsunuz, hem güneş görmüş oluyorsunuz, hem mutlu olmuş oluyorsunuz, hem de bu kronik hastalardan korunmuş oluyorsunuz. Daha ne olsun?